Merhaba, ben Mertinoks'tan Tuğçe. Bu hafta sizlere yer sifonlarımızı anlatacağız. Yer sifonlarımız kırk çeşitten oluşmaktadır. Bunlar: yer sifonu eko on çarpı on santim, line on çarpı on santim yan ve alt çıkış, Elite line on çarpı on santim blister ambalajlı, line on beş çarpı on beş santim yan çıkış ve alt çıkış, line gold on çarpı on santim yan ve alt çıkış, line gold on beş çarpı on beş santim yan çıkış ve alt çıkış, legal on çarpı on santim yan çıkış ve alt çıkış, legal on beş çarpı on beş santim yan çıkış ve alt çıkış, kuca, scala on çarpı on santim yan ve alt çıkış, scala on beş çarpı on beş santim yan ve alt çıkış, midi on çarpı on santim yan ve alt çıkış, standart on çarpı on santim yan çıkış ve alt çıkış, standart fileli on çarpı on santim yan çıkış ve alt çıkış, standart tekstil membranlı on çarpı on santim yan ve alt çıkış, premium on beş çarpı on beş santim yan ve alt çıkış, premium yirmi çarpı yirmi santim yan ve alt çıkış, üst gövde line on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim, üst gövde legal on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim, üst gövde premium on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim, ring, üst gövde elit on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim, yalıtım uyumlu sifonlar yüz kırk milimetre yüz seksen milimetre, yalıtım uyumlu fileli sifonlar yüz kırk milimetre yüz seksen milimetre, yalıtım uyumlu tekstil membranlı sifonlar yüz kırk milimetre yüz seksen milimetre, yalıtım uyumlu bütün membranlı sifonlar yüz kırk milimetre yüz seksen milimetre, parapet dik iniş ikiz giderler on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santimden oluşmaktadır. Peki bu saymış olduğum yer sifonlarının genel özellikleri nelerdir? Plastik gövdeli line yer sifonlarımız on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim olup alt ve yan çıkış seçenekleri mevcuttur. on çarpı on santimin blister ambalaj seçeneği vardır. Bu sayede ürün sergilenebilir ve muhafaza edilebilir. Standart ürünlerimiz file ve membran izolasyon uyumludur. Yan çıkış çapları otuz iki, kırk, elli ve yetmiş, alt çıkış çapları kırk, elli ve yetmiştir. Gövde plastik, ızgarası ile üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir. Izgara desenleri kare ve endekstir. Parlak ve gold olmak üzere iki çeşit yüzeye sahiptir. İçerisinde bulunan sulu klapeli tip koku önleyici sayesinde tesisattan gelecek kötü kokuları önler. Duvar dibi uygulamalarda rahatlıkla uygulanabilir. Legal yer sifonlarımız on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim olup yan ve alt çıkış seçenekleri mevcuttur. Çıkış çapları otuz iki, kırk, elli ve yetmiş, alt çıkış çapları kırk, elli ve yetmiştir. Gövde plastik, ızgarası ve çerçevesi ise üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir.
Koku önleyici sayesinde tesisattan gelecek kötü kokuları önler. Duvar dibi uygulamalarda rahatlıkla uygulanabilir. Ayrıyeten on çarpı on santimin blister ambalaj seçeneği vardır. Bu sayede ürün sergilenebilir ve muhafaza edilebilir. Sifon üst gövdeler altı çeşitten oluşmaktadır. Gövdeleri plastik ızgara ve çerçeveleri üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir. Izgara desenleri kare ve endekstir. Yüzeyi parlaktır. on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim ölçülerde seçenekleri bulunup çapları yüzdür. İçerisinde bulunan sulu klepeli tip koku önleyici sayesinde tesisattan gelecek kötü kokuları önler. Duvar dibi uygulamalarda rahatlıkla uygulanabilir. Yalıtım uyumlu sifonlar bir üst gövde yer sifonu ve duvar dibi alt gövdeden oluşmaktadır. Sifonlarımızın ızgaraları üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir. on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim ölçüleri mevcuttur. Yüzeyi parlaktır. Yan çıkışlarının çapları otuz iki, kırk, elli, yetmiş, yüz, alt çıkışlarının çapları kırk, elli, yetmiş ve yüzden oluşmaktadır. İçerisinde bulunan sulu klepeli tip koku önleyici sayesinde tesisattan gelecek kötü kokuları önler. Duvar dibi uygulamalarda rahatlıkla uygulanabilir. Uzatma aparatı sayesinde zeminin fayansın derinliğine göre yüksekliği ayarlanabilir. Parapet ikiz giderlerimiz bir sifon üst gövde ve bir parapetten oluşmaktadır. Yer sifonlarımızın ızgaraları üç yüz dört kalite paslanmaz çelikten üretilmektedir. on çarpı on santim ve on beş çarpı on beş santim ölçüleri mevcuttur. Yüzeyi parlaktır. Yan çıkış çapları yetmiş, alt çıkış çapları yüzdür. İçerisinde bulunan sulu klepeli tip koku önleyici sayesinde tesisattan gelecek kötü kokuları önler. Duvar dibi uygulamalarda rahatlıkla uygulanabilir. Parapet sayesinde üst ızgara kotundan ve parapet gövdesi izolasyon kotundan su toplanarak mutlak sızdırmazlık sağlanmaktadır. Bu hafta sizlere yer sifonlarını anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.